Lan arkadaşlar bu ne lan? Benim tipime ne olmuş? Ana ben böyle değildim. Ben böyle değildim ya. Ben böyle değildim arkadaşlar. Ne yapsam ya? Hemen hızlıca arkadaşlar ben güzelce tipimi ayarlamam lazım. Bir saniye. Evet arkadaşlar tekrar geldim. Gördüğünüz şimdi kendimi buradan tipimi falan ayarlamam lazım. İlk önce kıyafet bulmam lazım ama kıyafet bulmadan önce ne yapsam ya, yüzümü bir yapayım, şunu yapsam mı? Bu güzel oluyor bence. Şöyle bir bakayım, alamıyorum ki. Heh, aldım. Şöyle bakayım da.
Nerede arkadaşım tamam.
Ee, bu neymiş? Ha böyle yüzler var. Ee, oğlum hiç güzel değil ya. Bunu da geç arkadaşlar. Aa dur, burada da bir şey varmış ha. Yeni yeni şeyler çıkmış arkadaşlar. Mesela bu yeni tale teklifi gör diyor. Abi gerçek paraymış ya. O kadar para veremem arkadaşlar. Bazıları gerçek para. Şu nasıl saçmış? İyi, güzel bir saç aslında. Tamam o zaman bu kalsın arkadaşlar. Hemen devam edelim, aşağılara şuradan inelim. Şöyle kazaklara bakalım bir de. Güzel bir kazak bulmam lazım arkadaşlar. Şöyle güzel bir kazak yok mu ya? Bu nasıl bir şey? Aa, yok yok bunu hemen değil. Bu güzel değil. Bu da iyi değil aslında. Şu nasılmış? Oo, yakıyor ya. Bu karakter de yakıyor arkadaşlar. Şimdi sıra eşofmanlara bakalım. Eşofmanlarda nasıl bir şey giysem, nasıl bir şey giysem bilmiyorum ki. Ha böyle şöyle bir şey var. Anam etek. Oğlum etek giymeyeceğim ya. Ben niye etek giyiyorum? Tamam güzel bir kıyafet bulmam lazım. Şort olsun ya. Hava zaten havalar çok sıcak. Hı, şu nasıl? Hmm, bu çok belli. Diz kapaklarıma kadar gelsin. Heh, tamam bak bu güzelmiş. Ne yalan söyleyeyim bu güzelmiş. Şapka, e, şapka tamam bakayım. Şapka takmayacağım. <gasps> Anam o ne? Oha! Benim bayağı param var. Buna para yetiyor. Ben bu kral tacını alırım kardeş. Kral tacı alırım bak ya. Neyse alkış yaptım. Kardeş ben kral tacını alırım. Başka bir şey istemem. Kulaklık gerek yok. Eldiven arkadaşlar. Eldivenimiz bu olacak tabii ki. He, havalar bazen soğuyor. O yüzden eldiven giydik arkadaşlar. Sıra ayakkabı olarak şu nasılmış? Yok lan bu çok büyük. Ben bu ayakkabıyı kaldıramam. Heh, tamam bu iyiymiş. Bana göre oldu bu. Yani eldivenimin renkleriyle de aynı. Gözlük taksam mı? Yok lan gözlük takmayayım. Niye gö Yok ya yok. Sözümü geçirdim. Gözlük takacağım. Aha, arkadaşlar bu benim gözlüğüm. Gördüğünüz bu benim tarzım, tarzım, tarzım arkadaşlar. Bu neymiş? Ee, bu arkadaşlar maske. Maske takmaya da gerek yok. Ee, çanta takalım mı lan? Hadi lan çanta da takalım arkadaşlar. Nasıl bir çanta takabilirim arkadaşlar? Bir saniye. Evet arkadaşlar şu anda altı tane bir şey aldım parayla. Bu nasıl bir çantaymış? Bu güzelmiş ama şuna bir bakayım. Yukarıda bir tane uzaylı çantası mı ne öyle bir şey vardı. Hmm, bakayım bu nasıl bir çantaymış. Oğlum ben uzaya gitmiyorum ki. Yok yok güzel değil. Ama bu çanta güzel. Vallahi güzel çanta ya. Tamamdır arkadaş ben bunu aldım. Tamamdır ben bunu aldım. Şurada yeşil liste varmış ama. Yok sarılısı daha güzel. Gülen yüzümüz var. Tamam. Tamam lan karakterimiz oldu. Nasıl oluşacak şimdi karakter? Şuradan bu kıyafeti kaydet diyor. Oha! Çüş on beş bin tutuyor lan bunların hepsi. Allah'ım yarabbim ya. Toplam on beş bin. Neyse ver lan ver. Verdim kardeşim verdim. Oh paramızı da yani kıyafetimizi de aldık. Tamam o zaman şimdi buradan gidelim.
Hop arkadaşlar, görünümü çok güzel. Ben bu yüzden arkadaşlar bir takipçilerime yorumlarına falan bakmam lazım. Telefonumuzdan fotoğraf çekeyim arkadaşlar. Sonra hop takipçi kullanmaya çalışacağım. Bir tane fotoğraf çekelim. İsimlerimi gözükmesin. Hop şöyle tamam. Hemen evimizin, ama benim evim çok kötü ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, çekiyorum fotoğrafımı. Hop nasıl bir şey yapsam ya. Şuradan böyle işaretler de yapabiliyormuşum ha. Yapmayacağım. Böyle duralım. Hop çektim. Tamamdır. Çok iyi oldu. İşte ben bunu arkadaşlar paylaşacağım. Bakayım nasıl paylaşılıyor diye. Şunun video okey de. Yani ilk önce bu videoyu indirmemiz lazım. Yani bu resmi şöyle e, indirdim galiba. Arkadaşlar paylaştı şimdi. Hoppa. Dur lan, paylaşamadık. Bir yere girdi, dur. Ha, şuna tıkladığım zaman şöyle arkadaşlar paylaşa tıklayacağım. Hoppa. Buraya niye giriyorsun kardeşim ya? Ben seni buraya istemiyorum. Ha. Paylaşılıyor mu? Aha, vallahi paylaştım. Oo, paylaştım. Bu benim resmim. Aha. Vallahi ben kendime bir tane beğeni aldım. Bir sakın bunu bayıldı. Bir sakin buna bayıldı. Sıfır dakikası önce göndermişim. Şu anda gönderilen yani bir tane var. Sonra <laughs> sıfır takipçimde sıfır takip eden var. Oğlum ya. Başka adamların resimlerine falan bakabiliyor muyum? Şöyle bakayım hemen. Şuradan araya da biliyorum. Profilimi gör diyor. Aa, Nisa. Nisa'nın profiline bakayım. Takip edebiliyor musun ha? Oğlum nasıl bir resim var la bunun? Ama ya çok tatlıymış bu. Vallahi bir tane attım hadi. Attım beğeni. Tamamdır. Şimdi başka adamların beğenilerine bakmak istiyordum. Daha neyse çıktık. Boş ver o zaman. Evet arkadaşlar. Şimdi bu arada şarjım da az arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben arkadaşlar ne yapacağım? Buradan saat var. Böyle görevler de yapabiliyorum arkadaşlar bu arada. Günlükler falan onlardan görev yapabiliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar bu arada bu oyun güncellenmiş. Yeni yeni evler gelmiş galiba. Ben bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ev alacağım. Bakayım evimiz nasıl olacak. Bu arada benimle arkadaş olmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazın kullanıcı adınızı, yani kodunuzu. Ben de hem kullanıcı adınızı yazacaksınız hem de kodunuzu yazacaksınız arkadaşlar. Kod da şuradan gözüküyor zaten. Ayarlar kısmında gördüğünüz gibi kod arkadaşlar. Bu benim mesela kodum arkadaşlar sekiz yüz otuz üç elli dört kodum bu arkadaşlar. Siz de kodunuzu buradan yazın. Yoruma isminizi de yazın. Ben size arkadaşlar istek atacağım. Arkadaşlık isteği size kabul edersiniz arkadaşlar. Tamamdır. Şu anda ha, evim bir beğeni bir sıfır ya. Çünkü ev güzel değil ki. Ben verebiliyormuşum. Anam ben verebiliyormuşum. Hemen o zaman dans edelim arkadaşlar. Ee, dur la, böyle dans istemedim. Ya evinize bir yeni beğeni al diyor ya. Aldık zaten, tamam. beş yüz lira verdi. Oğlum paracıklar paracıklar. Bize evimize para veriyor. Hemen dans. He. Vay.
Oğlum tavuk dansı lan. Çok güzel tavuk dansı ediyorum. Neyse ya, kapat, bu kadar yeter. Bu arada arkadaşlar bu oyunu size indirip oynayabilirsiniz. Ben bir bakayım yeni ev gelmiş mi arkadaşlar. Paralı evlere bakalım. Buradan gözüm paranızı... Anam gelmiş. Hello Kitty'nin çikolata fabrikası evi diyor. Ama o bir gerçek parayla hayatta ben bunu alamam. üç yüz üç yüz on dokuz nokta doksan dokuz lira. İçine bir bakalım. Ben gerçek hayatta bu eve hayatta para vermem ya. O, yani gerçek paraya ben hayatta buna para vermem ya. Kaç katlı ki? İki katlıymış. Ama ev bayağı güzelmiş ha. Oo vallahi sevdim evi. Ama ben hayatta vermem o oyuna o kadar para. Bakayım daha güzel ev var mı? Oyun evi varmış. üç yüz elli elmas. Benim o kadar elmasım yok. Benim yüz elmasım var. Abi oyun alanı güzelmiş ha. Ne yalan söyleyeyim. Bomboş bir oyun alanı. Böyle büyük bir yer. Başka ne varmış? Güzel bir ev almak istiyorum arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Kulüp evi var. O da üç yüz elli elmas. Ona para yetmiyor arkadaşlar. Ağaç evi falan. Hep de elmas var lan. Hep de elmaslı evler var. Ben arkadaşlar şu şey örümcek evini mi alsam? Anam ama ya çok fazla. Bu nasıl güzelmiş bakayım. Ee, katı iki katlı. Odası on odası var la. Ben bunu nasıl doldurayım? Arazi yuvası yok la, almayacağım. Bunu almayacağım ya. Yok arkadaşlar ya, ben niye bunu alayım? Fasulye evi mi alsam? Dur bakayım yüz elmasmış. Alayım mı lan fasulye evini? Alıyorum lan. İçine bir tane parti alanı falan yaparım arkadaşlar. Sırf sizin için bir tane fasulye evi alayım. Dedik değil mi? Aldık valla fasulye evini ya. Bakayım içi falan inşallah büyüktür arkadaşlar. Ben bu içinin içine hep yapacağım arkadaşlar. Bir saniye. Şu anda arkadaşlar bir ev satın al diyor. Ev satın aldım ya arkadaşlar, onu gösteriyor. Şimdi bir saniye dondu. Hı. Ev satın aldığım için onu gösterdi. Şu an seviye iki oldu. Bunlar bir siksin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bizim e, şey anam o yandaki ev ne lan öyle? Ana hanımefendi tanışsak mı? Hanımefendi e, sizin e, nereye gitti la bu? Ana o adam gitti ya. İsmi neymiş? Avusila. Avusila. Nasıl bir isim ya o? Tamamdır, bizim artık bu evimiz değil. Evimiz arkadaşlar bayağı bir beğeni almasını istiyorum. Hemen biz evimizi seçelim arkadaşlar. Benim evim bu tabii ki. Seçtim gördüğünüz evimizi. Şimdi arkadaşlar evimize başka adamların evlerinin içine de girebiliyoruz arkadaşlar bu arada. Ben bu arada arkadaşlar bu evimi hep yapmam lazım. Hızlıca arkadaşlar bu evi güçlendirip yapmam lazım. Hadi hadi hadi. Girdim. Şu evi işaretine tıkladığım zaman. Bu arada oyun güncellenmiş arkadaşlar. Ben sevdiğim ev nasıl bir şeymiş bakayım. Şöyle burada üst katı var arkadaşlar. Ee, bir saniye. Çıkamıyorum. Oyun donuyor arkadaşlar bu arada ya. Heh. Tamam, şurada arkadaşlar üst katı var. Çok iyi. Bakayım. Heh. Üst katı. Abi camın yanına manzarası da iyi gider. Ben buraya parti alanı yapacağım arkadaşlar. Parti alanı yapacağım. Gelecek herkes böyle dans edecek. Onu yapacak, bunu yapacak derken çok iyi olacak. Buraya da arkadaşlar artık yatak odamı yaparım. Ana küçükmüş lan ev. Oğlum boşuna aldık o kadar evi ya. Küçükmüş. Elmasları da boşa gitti. Neyse arkadaşlar. Şimdi vallahi her dakika başı arkadaşlar para kazanıyorum ha. elli lira falan kazanıyorum. Tamamdır. Ev güzelmiş ama ilk önce ben parti alanı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hızlıca gidelim şuraya. Bakayım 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 parti alanı nasıl yapacağım. Şimdi arkadaşlar.
Şimdi buraya geldik. Hızlıca arkadaşlar buradan şunu yapayım arkadaşlar. Bir saniye hemen geliyorum. Evet arkadaşlar gözümü tamam tekrar geldim. Ben şimdi parti alanını falan bulacağım. Heh. Şurada parti var. Şimdi bu partiden arkadaşlar ilk öncelikle ha bunu koyuyorum. Bunu güzelce hemen koyup yapalım arkadaşlar. Nasıl koyacağım? Şöyle koymayı düşünüyorum. Heh, bak bunu arkadaşlar tam olarak ee, şuraya koyacağım. Hoppa bin beş yüz liraymış. Şimdi çıkalım. Ee, nasıl bir şey yapacaktım ya? Heh tamam. Bir de bunu koyacaktık. Döndürelim. Ama ben sizi bekletmeyeyim. Bunları hızlı yapalım. Anam arkadaşlar gözümü bitirdim. Sonra parti alanımızı bitirdim. üç parça mobilya al diyor. Aldım zaten. Tamam onun için. Yani para mobilya falan aldığım için para falan veriyor. Sonra seviye atladım. üçüncü seviye oldum ya. Vallahi seviye atlayınca çok iyi ya. Dans ediyorum. Tamamdır. Şunları da alayım arkadaşlar. Değişik değişik bir şey aldım. Ben burada şimdi dans edeyim. İlk önce dans edeyim. Sonra şarkı söylerim arkadaşlar. Şöyle.
Neredesin?
Hemen dansımızı edelim. Oo. Çok iyi dans ediyorum arkadaşlar.
Sen neredesin?
Anam. İlk önce arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Tavuk dans edeceğim arkadaşlar. Hemen tavuk dans edelim.
Babamın yanına mı?
Nerede nerede? Aha bu. Vallahi buldum. Ne anam. A oğlum.
Evet.
Ee, çok güzel dans ediyorum ya.
Şey.
Bu tavuk dansı mı şimdi?
E, şimdiden akşam unutuyorsun.
Uhu, yakso yakso.
Şimdiden istersen ekmekleri falan alabilirsin.
Dans dans.
Abi.
Çok iyi dans ettik. Şimdi biraz da şarkı söyleyelim. Nasıl bir söylesek? Hmm, buldum. Isabel. <laughs> Oğlum hiç sevmediğim şarkı Isabel mi söyleyeceğim ya?
İzabel.
Neyse.
Benim beraber.
Şimdi arkadaşlar devam edelim bir saniye.
İzabel.
Şimdi ben arkadaşlar şimdi şarkı söylemeyeceğim. Çünkü daha evde yapacak çok işimiz var ya.
Gel yemek yiyelim.
Sonra şarkı söyleyeceğim arkadaşlar.
Gel yemek yiyelim.
Evet arkadaşlar şimdi kendi yatak odamı yapacağım.
İzabel ya. Senin
Şimdi buraya yatak odamı yapacağım arkadaşlar. Şimdi yatak odamı şöyle yapalım.
İzabel.
Evet arkadaşlar şimdi buraya yatak odamı yazı yapacağım. Şöyle.
Burada mı?
Evet arkadaşlar şimdi kendi odamı yapacağım. Ama dur ya, üst katı çıkayım, üst katın şeyini falan yapayım arkadaşlar. Şimdi duvarlarını falan yapmak istiyorum. Zeminlerini yapalım ilk önce arkadaşlar. Zeminlerini nasıl bir şey yapsam, nasıl bir şey yapsam. Ben bunları pek sevmiyorum ama hiç güzel bir şey yok mu ya?
Burada burada.
Şunu arkadaşlar. Hmm. Oğlum ya bunu yapıyorum da her yer ama havuz gibi olur. Yok ya bundan koyamam arkadaşlar. Havuz gibi olur. Şundan koyayım. Ana oğlum ya çok iyi oldu. Tamam bu şimdilik kalsın. Aşağı inelim hemen. Aşağı lan oğlum yanlışından koyuyorum ya. Şuna koyacağım. Kardeş ondan değil bundan. Ha. Tamam. Her yere bundan koydum da her yer pempiş pempiş oldu ya. Böyle olmuyor ki. Yapacak bir şey yok. Bizim evimiz pempiş pempiş olacak. Tamamdır koyalım. Şimdi sıra bir şuradan çıkalım arkadaşlar.
Tamamdır. Bu oyunu arkadaşlar siz de sevdiyseniz siz de indirip oynamayı unutmayın arkadaşlar. Oyun çok zevkli aslında. Şimdi yatak odamı da yapayım arkadaşlar. Yatak odamı, tuvaleti falan da yapacağım arkadaşlar. Lavaboyu falan. Mutfağımı falan da buraları bir yere yaparım işte ya. Of, ev çok küçükmüş. Tuvaleti nereye yapacaksak. Neyse hemen arkadaşlar ilk önce buraya kendi odamı yapabilirim. Şunu bir büyüteyim arkadaşlar. Heh. Şimdi buraya ilk önce arkadaşlar ben bir yatak koymak istiyorum. Şöyle yatak bakalım. Arkadaşlar arabaya, ana araba yatağı. Benim arkadaşlar eski hesabımda araba yatağı vardı. Ama artık araba yatağını almayacağım. Sıkıldım çünkü ondan. Aha. Oğlum tavşan ya. Her yer pembiş pembiş oldu. Nasıl bir ev kurdum ya. Ama bana vallahi tavşan, tavşan da hayır diyemem. Tabii ki çok iyi ya. Tamam. Şunu da şöyle birazcık o yana kaydırayım. Tamamdır. Koyalım. Süper. Bunu koydum arkadaşlar. Şimdi sıra şöyle e, buradan çıkalım arkadaşlar. Yataklardan aldık. Şimdi ne yapacağım? Puf, aa, puflardan arkadaşlar şundan koymak istiyorum. Şuraya bir tane. Oraya yatarım, kitap okurum, televizyon izlerim. Yani öyle şeyler yaparım orada. Hızlıca şunu alıp şuraya koyalım. Şu an düz mü? Bakayım. Şöyle yaparsam. Düz arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, ev çok müsait. Yani müsait değil. Ondan arkadaşlar. Pardon yani kusura bakmayın. Neyse ben şimdi elektronik aletlerden bir tane televizyon koymak istiyorum. Ama bedava televizyon varmış da burada. İyi o zaman bedava televizyon koyalım şuraya. Ben öyle koleksiyon falan yapmak istemiyorum. Direkt duvara koyacağım arkadaşlar. İlk önce şuraya bir koyup düzelteyim şunu. Düzeltin düzeltin düzeltin. Tamamdır. Şimdi buraya koyabiliriz. Hızlıca koyalım. Tamamdır. Tamam arkadaşlar. Tam olarak şuraya koymak istiyorum. Tamam. Bunu da koydum arkadaşlar. Şimdi şunları kapatalım. Evimiz çok iyi oluyor ya. Bir çıkıp bakayım nasıl olmuş. Abi çok iyi olmuş. Yatağı birazcık daha kıyıya yaklaştırsam daha iyi olur. Şöyle yatayım bakayım rahat mı? Anam anam oğlum çok rahat hem de ya. Neyse kalkalım, bu kadar işimiz yeter. Televizyonumuzda da bu var. Aa, o, bu ne lan, bok var burada. Tamam işte köpek var, tamam iyi. Sosis adam var, tamam. Ya, bence bu daha iyi arkadaşlar. Buraya otururum böyle e, kitap okurum. Ara sıra televizyona bakarım. Çok iyi yer yaptım. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane de makine falan bir şey koyacaktım da. Hemen arkadaşlar şuradan e, şunu bir büyüteyim arkadaşlar. Şuradan yatak nerede lan? Yatağa bir tıklamam lazım. Tıklayabilsem ah tıkladım. Yatağı birazcık daha buraya kaydırmak istiyorum arkadaşlar. Hı, kaydırdım. Tamam birazcık daha kaydırdım. O yeter. Elektronik aletlerine bir daha gireyim arkadaşlar. Elektronik aletlerine girdim. Başka ne var lan elektronik aletlerinde? dört bin liralık orada bir şey var. Aa oo, tamam deney. Vallahi deneyi severim arkadaşlar. O yüzden deney şeyini koymak isterim. Şöyle. Ama yani çok şey yapmayayım. Ama dur ya ben bu deneyden almayayım. Dur. Daha güzel yok mu? Daha güzel deney makinesi gibi bir şey. Yok galiba. Neyse bunu koyalım o zaman arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ama arkadaşlar ben kurcalamayacağım. Her an patlayabilir çünkü. Ha, o yüzden arkadaşlar korkuyorum. Vallahi çok iyi oluyor. Para da hiç bitmez bilmez. Hı, ellemeyeceğim ben, patlar matlar şimdi uğraşamam ya. Vallahi çok iyi oldu. Bu da burada arkadaşlar. O da orada. Ulan şimdi duvar kağıdı koyacağım. Ben duvar kağıdı koymayı unuttum harbiden lan. Hemen arkadaşlar şimdi duvar kağıdımızı koyalım. Hemen buraya gelelim arkadaşlar. Duvarlarımıza geçelim. Nasıl bir duvar kağıdı koysam arkadaşlar çok merak ediyorum. Bakayım güzel bir duvar kağıdı varsa ondan koyacağım arkadaşlar. Bu ne lan? Bakayım bu nasıl oluyor? O, o bir ev, sanki ev akşammış gibi lan, çıkar. Olmuyor. Tamam, nasıl olsun nasıl olsun. Şöyle bakayım arkadaşlar. Bulut var. Bakayım daha güzel bir şey yok mu? Abi duvar kağıdı falan yok mu ya? Yok galiba. Ha bu ne? Oğlum ya ben ne yaptım? Ben nasıl bir ev kurdum? Her yer pembe oldu. Bari duvarları da pembe olsun, tam olsun ya. Bari abi burası da böyle olsun. Bence uyumlu. Arkadaşlar ben bu arada duvar kağıtlarımı değiştiriyorum. Şunları düzenlemeye devam et diyor. Bir saniye çıkar arkadaşlar. İptal et. Ben arkadaşlar bunların hepsini kaldırıyorum. İlk önce üst kata geçiyorum arkadaşlar. Üst katta birazcık büyütelim. Heh, şöyle büyütelim. Anam dur la, şeyde çıkardık. Tamam. Şunu tekrar koy. Şimdi arkadaşlar zeminlere geçiyorum. Ben zeminime daha güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Tabii şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Sarıdan koysam ne olur mesela? Olmadı bu da ya. Güzel hiçbir şey yok ki koyayım. Tahta var. Tahtayı hiç sevmiyorum. Uyumlu bir şey bulmam lazım. Bakayım şöyle. Uyumlu bir şey var mı arkadaşlar? Bakıyorum bakıyorum ama yok galiba. Aa yok, boş şeyleri var la burada. Onun hiç iyi olmuyor. Hiç olmuyor. Hiç. Daha güzel bir şey bulmam lazım. Hmm, şu ne? Bu beyaz. Bekle. Heh, şu ne? Ha bu da güzel olmuyor. Lan bu da güzel olmuyor ya. Bu da bembeyaz. Öyle güzel bir şey arıyorum da hiç uyumuyor ki. Şuna bak. Bu nasıl bir şey? Bu da uymuyor. Ha bu neymiş? Oo, aslında bu iyi oldu lan. Vallahi güzel olmadı mı arkadaşlar sizce? Şuraları da yapayım. Dur lan. Dur, dur şunu. Şuradan. Buraları da yapayım. Bence arkadaşlar güzel oldu. Vallahi duvarına da güzel bir şey bulursam. Ee, bence arkadaşlar yok la, olmadı ya, olmadı. Ben nasıl güzel bir şey bulacağım ya? Bulamıyorum ki. Bu neymiş? Bakayım şöyle. Yok, hiç olmadı. Şu neymiş? Kahverengi. Birazcık güzel oldu arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar bulamadım ya. Vallahi bir güzel bir şey bulamadım. Bu ne ya? Sarı olabilir mi? Bence arkadaşlar hiç güzel temel yok ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben değiştiririm. Hemen tekrardan aynı pembeyi koyayım ya. Ben niye uğraşıyorum ki? Sonra değiştiririm artık. Kalsın böyle. Yukarıda çıkalım. Yukarısı da ha böyle olsun bir saniye. Heh, tamam. Koy şimdi ya. Niye uğraşıyorum o kadar? Heh. İyi oldu tamam.
Tamamdır ya. O kadar uğraşmaya gerek yok. Şimdi duvarı bulacağız. Duvara uyumlu bir şey bulabilir miyiz ki? Bakalım arkadaşlar. Duvara da güzel bir şey bulmam lazım. Duvarlar. Duvarda bari mavi yapayım lan. Güzel olur. Hı. Duvar kağıdı yok mu ya? Burada bir tane duvar kağıdı gibi bir şey varmış. Mavi. Bakayım. Bence oldu ya. Neyse biraz oldu arkadaşlar. Siz arkadaşlar yorumlara yapın ya. Nasıl yapayım ben bu evi? Ona göre değiştireceğim arkadaşlar. Duvar kağıtları ve zemini söyleyin nasıl yapayım arkadaşlar. Hangi renk falan kullanayım. Yorumlar kısmına yazın. Öyle de değiştireceğim arkadaşlar. on parça mobilya al diyor. Oo, aldım. on parça mobilya aldığım için arkadaşlar bin iki yüz lira para verdi. Tamamdır. Bir daha bir şey verme. Oğlum ben birazcık şuraya tam yatacağım ya. Dinleneyim. Oh. Aman ya. Oğlum çok iyi lan arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size günün sorusunu soracağım. Ama günün sorusunu ben bu oyunda sormak istemiyorum arkadaşlar. Başka bir şey soracağım size. Siz arkadaşlar büyüdüğünüzde yani evi nasıl yapacaksınız? Nasıl yani evinizi nasıl yaparsınız? Hatta arkadaşlar bu oyunu oynayanlara söyleyeyim. Ee, bu oyunu oynayanlar bu evi yani bu oyunu oynayanlar benim şu an aldığım evi nasıl dekorasyon yapmak ister? Nasıl dekorasyon yapar? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben de o dekorasyonu uygularım artık. Güzel bir şey duruyor. Sadece bana duvar kağıdıyla zemini söyleyin arkadaşlar. Ben bu kocaman evde tek mi yaşayacağım lan? Ana dur la, ben bu kocaman evde arkadaşlar tek yaşayamam. Hemen gideyim arkadaşlar. Hayvan almam lazım ya. Hemen arkadaşlar pet shop'a gidip geliyorum hemen. Ay, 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 geldim. Sonunda arkadaşlar pet shop'a geldim. Pet almam lazım bundan. Pet inşallah bedava verir ya. Parayla verirsen var ya zaten pet parayla verir. Arkadaşlar gerçek hayatta e, bu arada pet arkadaşlar yani gerçek hayatta hayvanlara siz sahip edinmeniz lazım. Para, parayla falan alınmaz. Seni bekleyen harika bir hediyem daha var. Bu bir dost yuvası, yakında burada yeni bir sadık dost doğacak. Ne? Anlamadım ki kardeşim ya. Ana bana pet verdi ama bu kuşlara yatması lazım. Yoksa ben nasıl alacağım? Anam yirmi dokuz elmas. Almam lazım ya. Kesinlikle almam lazım arkadaşlar. O zaman ben üç kez video izleyeyim de öyle alayım bari. Arkadaşlar gözümü açtım. üç tane video izleyerek, reklam izleyerek gözümü arkadaşlar açıyorum. Hadi lan güzel bir hayvan çıksın lütfen. Ne çıktı göremedim ki. Ne çıktı lan? Ana köpek çıktı. Ulan köpeği de hiç sevmem ki. Yapacak bir şey yok ya. Severiz bunu. Ben bir tane daha pet alacağım ya. Sevmiyorum seni. Ben arkadaşlar ne alsam? Aha şuradan bir şey alacağım. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Tabii bunu arkadaşlar video izleyerek açmayacağım. Ah. Anam petler elması dönmüş. Tabii aslan falan varmış. Bunları açamıyoruz. Şunlara şunu, şunu açayım bari. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şey gelir bundan. bin beş yüz lira veriyorum.
Hadi lan. Şimdi bunun arkadaşlar kuluçkaya yatması lazım. Onun için arkadaşlar bir daha üç tane reklam yani izlemeyeceğim arkadaşlar. Onun ha, zamanı bekliyorum. on bir saat sonra veriyormuş. Tamam beklerim ben arkadaşlar. Gel lan o zaman kadar köpüşle idare edeyim. Hop gel kasada dostum. Ama arkadaşlar köpeği aşağı ayıp olmasın, şöyle sevelim ya. O küçük küçük senin ismin ne olsun he? Köpüş olsun mu ismin? Ana köpüş ismi aslında güzel. Neyse kanka gel yani neyse köpüşüm gel. Bir seninle yarış yapalım. Uzun zamandır zaten koşmuyor. Ana bu ne lan? Balı, balığın ismi köpek. Ana balık şapkası koymuşlar la ona. Arkadaşlar biz ne zamandır yarış yapmıyoruz. Hatta bu oyunu ilk kez çekiyorum. Ne zamandır koşmamışız. Gidip hemen koşalım arkadaşlar. Birazcık yarış yapalım. Köpüşle birlikte. Köpüş koş. Ben koşuyorum sen de koş. Hadi bakayım. Hop. Tamamdır. Para da azalıyor ya. Şuna baksana doksan dokuz binim var. Hızlıca şurada koşu yarışı yapacağım arkadaşlar. Cross Run'a gireceğim arkadaşlar. Cross Run. O koşu yarışı. Hemen yine gidelim. Yarış yapalım bakayım birinci olabileceğim mi? Hemen girelim şöyle. Hı. Yine arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Tamam. Şimdi şu ortadaki Cross Run yazıyor. Cross Run. Girelim. Gel köpüşüm. Lan içeri gelsene. Gel lan. Oğlum sen gelme zaten ya. Bak koşacağız şimdi. Koşarken beni destekle bak. Sen hızlıca gideceksin önden, birinci olacaksın. Ve ben de birinci olmuş olacağım. Hızlıca arkadaşlar bir gelelim. Bakalım nasıl yarış yapacağız. Hadi hadi hızlı hızlı. Arkadaşlar girelim. Bu arada videomuz yirmi iki dakika olmuş lan. Ne kadar video çektik biz öyle. Yok giriyoruz, yükleniyor. Bak üç. Ana ne ara başladı oğlum daha üçte ya iki bir unuttum. Yanlışmış o. Ha, bu doğruymuş, tamamdır. Arkadaşlar oğlum çok hızlı gidiyorlar lan. Birinin ayak izi var lan, onu takip edebilir miyiz? Köpüşüm hızlı koş. Ne dedim ben sana, hızlı koşup sonuna kadar git dedim, bak geçecekler bizi. Hop o da yanlış oldu. Yanlış geçtim. Anam bu da yanlışmış. Ha bu doğruymuş ya. Oho. Şu anda biz arkadaşlar sondan birinci oluruz. Şöyle bak oğlum siz de bir destek vermiyorsunuz köpüşüm ya. Ulan köpüş destek versene. Geçtiler bizi. Şuna bak ya, doksan sekiz saniye var. Ama bu köpüşüm destek vermiyor bana. Ben ölürüm o zaman. Yenemem ki adamları ya. Oğlum buradan da çıkamıyoruz ya. Şuradan atlayacağız. Oğlum iki saattir burada kaldım lan. Arkadaşlar ne zamandır koşmuyorum ya, unuttum ondan. Yoksa biliyorsunuz ya ben parkur işleri beni bir de donuyor. Biliyorsunuz parkur işlerinde ben arkadaşlar çok iyiyim ya. Bir donmazsa bile şuradan gideyim bak. Oğlum donuyor bak. Ya şimdi ben arkadaşlar. Oho adamların hepsi geçti beni. Birinci olmuşlardır bunlar bile ya. Bunlar arkadaşlar yarışı kötü yaptım ama bir dahakinde çok iyi yapacağım arkadaşlar. Onu bunlar gidiyor. Bu da düşüyor. Hayır. Abi lan oğlum ya. Donma. Kasıyor. Çok kasıyor ya. Vallahi yoksa ben birinci olurum. Ne zaman da koşmaya koşmaya arkadaşlar unuttum vallahi koşmayı. O yüzden oynayamıyorum iyi. Dur lan. Oğlum ya çıldıracağım. Şöyle suya hiç düşmemem lazım. Düşmeyeceğim kardeş.
Ben kim düşmemekteyim. Lan oğlum kırk saniye var, ben sonuna kadar bile giremeyeceğim. Belki de. Hadi burada geçtim mi? Geldim galiba. Ulan köpüşüm hiç rahat yapmıyorsun sen de. Heh geldik. Ne oldu lan? Sondan birinci oldum sonunda. Bakayım kaçıncı oldum arkadaşlar. Şimdi bana hediye hediye veriyor. Şöyle al diyelim. Başka şimdi kaçıncı oldum merak ettim. Şunu da alalım. Bakayım. Kaçıncı olmuşum? İndirin aşağı şunu. Aşağı indirsenize. Bilmiyorum lan sen. Sefa. La on, on birinci olmuşum ya. Nasıl becerdim ben on birinci olması? Kardeş e, o kurstan iner misin? O benim. Ben birinci oldum ya. Ya anam. Yok yok ben üçüncü olmam. O zaman ikinci oldum. Arkadaşlar videoyu beğenin. Abone olun. Bildirimleri açın. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.